Dostlar merhaba. Ege yetmiş sekizler Sanat ve Edebiyat Grubu olarak bugünkü konuğumuz Sırrı Ayhan. Adıyamanlı olan dostumuz Eylül sürgünü Almanya'da yaşamakta. Çeşitli dillerde kitapları var. Şimdi onun için hazırlanan videoyu sunuyoruz. Kendisine teşekkür ederiz.
Merhaba dostlar ve canlarım. Ege yetmiş sekizler Sanat ve Edebiyat Grubu adına bugünkü konuğumuz Sırrı Ayhan'dır. Ee, hoş geldiniz Sırrı Hocam.
Hoş bulduk. İyi günler e, dinleyicilerinize e, ve sizin gruba teşekkür ederim.
İyi günler. Biz de teşekkür ederiz. Ee, Sırrı Ayhan e, kimdir? E, bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ben e, Mezopotamya'dan, Nemrut'un eteğinden Adıyaman Kahtalı dokuz kişilik bir ailenin beşinci çocuğuyum. İlkokuldan sonra e, babam beni okula göndermek istemedi. E, bizim e, benim abim berberlik yapıyordu. Ara sıra onun yanında çalışıyordum. E, daha sonra e, belki okuyabilirim diyerekten e, İstanbul'a kaçtım gittim. Orada hem e, e, okumanın çaresini bulamayınca ber, bir berberin yanında çalıştım.
Evet.
E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, yurt dışında yaşıyorsunuz e, ve e, yurt dışında edebiyatla uğraşıyorsunuz. Öykü, düz yazı e, bildiğimiz kadarıyla. E, bu edebiyata nasıl başladınız, yazım olayına?
Benim e, ben e, hem askeri contadan önce hem sonra e, içeri girip çıkmalarım oldu. E, daha sonra bir şekilde e, Türkiye'de ben e, hasta bakıcı olarak hastanede çalıştım. E, yurt dışına çıkmak e, bizim dönemdeki devrimci arkadaşlar için bir ayıptı, bir kaçış görünüyordu. O yüzden e, ben de yurt dışına çıkmak istemiyordum. Çok direndim. E, en sonunda e, e, yarı sağlıklı bir insan olarak sağlığımı korumak düşüncesiyle yurt dışına e, kaçmak zorunda kaldım. E, kendi olanaklarımla e, evli ve iki çocuğum olduğu halde ailemi geride bırakıp yurt dışına çıkmak zorunda kaldım. Daha sonra yedi sekiz ay sonra şebeke vasıtasıyla onları da yanıma aldım. Ben aslında berberlik yapıyordum. Almanya'ya geldikten sonra eskiden esasen Kürt olduğum için Kürt mücadelesine hizmet ve o yönlü mücadeleler içinde hayatım geçtiği için sürekli öldürülme korkusu, takip edilme korkusu altındaydık. Türkiye'de biliniyor, yazı yazan, düşünen, okuyan bir Nazım Hikmet'in, bir Ahmet Arif'in şiir kitabını, bir Ciğerhun'un şiir kitabını okuyup evinde bulundurmak o dönemler çok zor ve yasaktı. Bunun için ben okumanın, okumanın, yazmanın tehlikeli olduğunu çok çabuk öğrenmiştim. Bunun için de biraz da mücadele içerisinde olduğum için yazılı bir şey bırakmama düşüncesini, ilkesini biz kavramıştık. Onun için hiçbir yere yazılı bir şey yazmıyorduk, bırakmıyorduk. Bu da bizim için büyük bir hem karı oldu hem zararı oldu. Zararı şöyle oldu: okuma yazmadan uzaklaştık. Edebiyatı okumaktan uzaklaştık. Daha çok siyasetin içine Girdikçe dar bir alana takılıp kaldık. Ama Avrupa'da Avrupa'nın e, benim üzerimde ikili bir e, şansı oldu, rolü oldu. Ben zaten kendimi ülkemde de e, özgür konuşamadım. Kendi kültürümü, dilimi serbestçe, rahatça konuşamadığım için Adıyaman'da bile kendimi sürgün zannediyordum. E, Avrupa'ya geldim. Avrupa'da bana hiç de sürgünlük gibi bir şey e, çağrışım yapmadı. Ben burada daha rahat bir ortam buldum. E, o öldürülme ve polis takibi korkusu üstümden gittikten sonra daha çok e, okumaya, yazmaya yöneldim ve bu şekilde okuma merakım e, çok daha gelişti.
E, peki e, kitaplarınızı e, kısaca tanıtır mısınız?
E, ben e, kendim e, kendim e, bugüne kadar, yani o güne kadar daha bir mektup doğru dürüst yazmış bir insan değildim. E, okumak, ben Almanya'da taksiciliğe başladıktan sonra çok daha e, okumak ve araştırmanın peşine düştüm. Taksiye binlerce insan çeşitli ülkelerden gelip gidiyordu. E, ben edebiyatla ilişki, edebiyatla araştırmalarım e, ilişkilendikçe e, farklı insanlara nasıl hitap edilebilir? Bizim derdimizi başka insanlara nasıl anlatabiliriz? Onun peşine düştüm. Bunun da araştırmasını daha çok, bunun yönteminin de daha çok öykü yazmakta, kısa öykü yazmakta buldum. Ben şiir, gençliğimde şiirle haşir neşir olmayınca şiir bambaşka bir dünya, yazım bambaşka bir dünya. Başka insanlara bizim özellikle Kürt insanlarının yaşamı ülkeleri gibi paramparçadır. Paramparça yapılmış bir hayatı da ancak parçalar halinde insanlara sunup anlatabiliriz, kavratabiliriz. Bu, bu yöntemle kısa öyküde yoğunlaşmaya çalıştım. Öykünün de e, yani de, diyemem ki ben kısa öyküde e, çok yetkin bir insanım. Yani kısa öykü benim derdimi daha iyi anlatabiliyor. Başka insanların e, mesleğine, işine girerekten kendimi o şekilde daha çok ifade etmeye çalışıyorum. Bunu yazarken de benim hikayelerimin çoğu, yazdığım yazıların çoğu ayakları yere basan, toplumsallıkla ilişkisi olan ve e, hayatın içinden, hayatın içinden e, yazıları dışarı vermeye çalışıyorum. E, bu yüzden e, kitabımın, ilk kitabımın ismi e, Eksik Hayatlar'dır. Eksik Hayatlar, ben diyorum ki ben Türk'üm, Kürdüm, Almanım ama hepsi eksik, hepsi yarım. Bunun için de kitabımın ismi Eksik Hayatlar. E, yani yarımla biz e, bizden önce yaşamayanların, yaşamını yarıda bırakanların, ertelemiş olanların hayatlarını, yaşamlarını yazıp yarına bırakma diye bir sorunumuz var. Türk ve Kürt toplumu e, arşiv sorunu var, çok bellek sorunu var. Biz çok şeyi çok çabuk unutuyoruz. Bu yüzden eğmenler aynı şeyleri biraz süsleyip püsleyerek on senede bir başımıza yeni bir darbe olarak, yeni bir çıkış olarak sunuyorlar. Biz de bunu e, yutuyoruz ve ufak tefek şeylerin peşinden geziyoruz. Aslında insan baktığı zaman Sabahattin Ali'nin yaşamı, Yılmaz Güney'in yaşamı, Mahsuni Şerif'in yaşamı, e, ta eskiden beri faili meçhuller ve haksızlıklar, insanlık dışı olaylar devam ediyor. Bunları e, bir şekilde e, sözlü edebiyattan çıkarıp yazılı edebiyata dökmek diye bir sorun vardır. Ben de karınca, kararınca bunu yazılı hale getirmeye çalışıyorum.
Ee, çok kısa alayım, vaktimizi geçtik. Ee, bildiğim kadarıyla Almanca'ya çevrilen kitaplarınız var galiba.
Ee, evet.
Kısaca ondan bahsedip kapatalım. Tamam.
Şimdi ben e, e, taksi, dediğim gibi takside e, taksi in, binip gezen insanların çok değişik ve farklı kültürden geldiklerini kavradım. E, Türkiye'de de e, çok farklı kültürler, değişik diller, halklar, insanlar yaşıyorlar. Her zaman dile getiriliyor tek din, tek devlet, tek millet. Şimdi buna karşılık olarak Düsseldorf'ta, ben Almanya Düsseldorf'ta yaşıyorum. yüz yetmiş çeşit halktan insanlar yaşıyor. Ben de e, taksiye binen müşterilerden yazı topladım. Kendi ana dillerinde yazı topladım. Onların resimlerini taksiyle ilgili çektim. Bunları hepsini bir de onlarla röportaj yapıp öyküler oluşturdum.
kırk değişik halk, kırk değişik kültür bir takside buluşuyor diye diyorum ki hepimiz farklı farklı bir kültürden gelmişiz ama biz insanız. Bizi insan olarak kabul edin, değiştirmeye çalışmayın. Bunu dünyada e, birlikte çalışırsak, birlikte birbirimize el verirsek, bu dünyada yayılırsa herkesi olduğu gibi kabul ettiğin zaman e, kavga da olmayacak, dövüş de olmayacak, birbirinin e, hakkını ihlal et, etmiş etmek de olmayacak. Buna e, beni hoş görmekten çok beni olduğum gibi kabul et. Eğer kadınsan, sakat isen, yani malulsen, bir durumun varsa, bir engelin varsa veya başka bir inancın varsa herkes birbirine saygı, sevgi ve birbirini kabul etme temelinde. Ben sizi sevmeyebilirim ama insan olarak varsınız. Ben onu içselleştirmem lazım. Bu temelde e, tüm halklara e, kendin gibi nasıl bakıyorsan onlara da bakman gerekiyor. Ben Türkçe yazdım ama e, Almanca'ya çevirdim. Çünkü dediğim gibi ben Kürdüm, Türk'üm, gövdem Kürt, kollarım Türk ve Alman ama bunun gramatiğini, e, ince noktalarını tam bilmediğimiz için her zaman bir editör gerekir ve bir çevirmen gerekir. Çünkü edebiyattan diğer insanların da tat alması lazım. Bu temelde bu kitabı Türkçe yazdım ama Almanca'ya çevirdiler. Çevirip yayınladık iki bin beşte ve Frankfurt Kitap Fuarı'nda çok ilgi çekti. Birkaç televizyon bununla ilgili röportaj yaptı. Şimdi bu kitap İngilizceye çevrildi. Türkçe, İngilizce, Kürtçe, Almanca dört, dört biçimde hazırdır. Bir gün sponsor bulursa belki dört dilde birden yayınlanabilir. Bir umut.
Ee, elbette dillerimiz ne olursa olsun, kültürlerimiz ne olursa olsun, renklerimiz ne olursa olsun insanız. İnsan olarak görmeliyiz, can olarak görmeliyiz. Ee, size teşekkür ederim Sırrı Ayhan, can dostum. Yolun açık olsun. İyi günler.
Ee,
Hoşça kalın.
iyi günler efendim. Ben teşekkür ederim. Ee, birlikte çalışmak, birlikte yürümek e, umarım ileride mümkün olur. Ee, sağlıcakla kalın.
Her şey mümkündür.